Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yeni karakter Ali ablamla birlikte deniyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen maçımıza geçelim.
Oynayacağım herhalde.
Evet, maçımız başladı.
Bunda direkt ulti var.
Evet. Bunun şey oluyor herhalde. Hop. Bak şimdi bak bak hop. Çalıda ne oluyor? Hop oluyor. Yani aynı şekilde hop. Tamam. Şöyle şöyle tamam. Şöyle. Tamam hop hop. Hop güzel. Şöyle gizlenelim. Güzel karaktermiş. Güzel. 7000 ne? Evet, bunu da alalım hemen. Tamam, ilk maçımız çok güzeldi. Sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, bunun 11 seviye hali daha iyi herhalde. Öyle düşünüyorum. Yani 11 seviye daha iyidir diye düşünüyorum. Böyle aksesuarı falan hep şeydir yani. Tamam, gelsin. Tamam. Tamam, güzel aldım. Bunda aksesuarda daha iyi vardır bir de.
Oo, bir takımı ben aldım.
Aferin. Tamam, saklandım. Hop şöyle. Uy. Yani bayağı iyi karakter 11 seviyede.
Oha, nereye uçuyor lan? Ah.
Ya tam adam öldüyken nasıl doğuyor? Şöyle üstüne atlayacağım, hop tamam. Güzel. Üçüncü maçımıza başlayalım. Evet, maçımız başladı.
Arkadaşlar ben nasıl oynuyorum yorumlara yazar mısınız?
Bence kötü.
Sana göre ben hep kötüyüm tabii.
Uy, Tumas Kalp ne yapıyor? Uy, Tumas Kalp. Evet, şimdi bende göz oldu. Lan niye zıplamadı? Tamam. Hemen şöyle gizlenelim. Bak, göz işareti var onda. Geldim.
Kuru alacağım.
Uy, Tumas Kalp. Evet arkadaşlar, bir aksilik oldu. O yüzden birkaç maç daha atıp maçımıza devam edelim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, maç başladı, hemen yükleri alalım. Mortis gibi böyle ileri gidiyor. Burada Miko gibi. Tamam, adamları göre maç bitti.
Dördüncü maçımıza geçelim. Ya da 5. Yani güzel karakter, beğendim. Şöyle adamları da görebiliyor mu burada? Hop şöyle. Sakince duruyoruz. Tamam. Adam nerede göremiyorum ama. Öyle bir şey. Tamam, güzel aldım. Şöyle. Şöyle. Tamam. Evet, maçımız başladı. Colette de var. Tamam. Tamam, güzel aldım. Uy.
Oo, ölebilirim tam.
Tamam. Şu yükleri alalım hemen. Hesaplaşma. O aksesuarı da böyle değiştiriyor herhalde. Öyle biliyorum. Tamam, güzel. Evet, maçımız başladı. Hemen Emze doğru. Tamam. Şöyle güzel. Şöyle hemen alalım. Tamam.
Oo, pisliğe bak sen.
Hemen alalım şunu. Hadi güzel. Tamam. Son maçımızı yapalım. Maçımız başladı. Hemen yükleri alalım. Şöyle.
Oo, bir takım öldürdüm.
Güzel. Ben de gaz'a da alacağım. Tamam. Tamam, hadi alırım bunu. Yapma. Alırsın abla.
Evet, hadi güzel. Evet arkadaşlar. Hem 116 kupa kastık. Bugün sizlerle yeni karakter Ali'yi ablamla birlikte denedim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bye bye.